Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere hem tavada börek tarifi vereceğim hem de bazlama yapacağız. Yani ekmekler yapacağız. Biraz fazla da, fazlaca yapacağım ekmeği, bazlamayı buzluğa atacağım. Büyük bir kolaylık oluyor. Bunun için ben bir litre su kullanacağım. Ilık su ilavesi yapıyorum. Sadece su kullanacağım. Ardından bir tepeleme yemek kaşığı şu şekilde instant maya yeterli. Bir paketten daha az oluyor bu. Ee, yaş maya kullanırsanız da yarım paket yaş maya kullanın. Yeterli gelecektir. Ardından mayamızın güzel hızlı bir şekilde aktive olması için bir yemek kaşığı şeker atıyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi e, ön mayalama yapacağız. Çok kısa bir ön mayalama olacak. Bir on on beş dakika kadar. Bu da e, hem ekmeğimizin e, daha taze bir şekilde kalmasını yarayacak, hem daha da yumuşak olmasını sağlayacak, hem de güzel mayalanmasını sağlayacak. Bir bardak unu döküyoruz. İkinci bardağı koyuyorum şimdi. iki yüz milimlik bardak kullandım. Ee, unun miktarı unun kalitesine göre her zaman değişir. Bunu her zaman söylüyorum. En az bir su bardağı kadar oynama yapar. Ee, Kazakistan'daki arkadaşlar, ben şu an Chesna marka un kullanıyorum. İki bardak unu koyduktan sonra şöyle bir karıştıracağım ve e, dinlenmeye bırakacağım. Bir bardak daha koyuyorum. Güzelce bir karıştıralım. Bununla şöyle bir karıştırdım. Tuzunu vesaire sonra atacağım. Bunu ben bu şekilde bir on beş dakika kadar dinlendireceğim. Evet, bir on beş dakika kadar dinlendirdik. on on beş dakika kadar bakın bu şekilde köpürmeler oluşmuş. Şimdi un ve tuz ilavesini yapacağız. Bu dördüncü bardağımız oldu. Beşinci bardağımız, altıncı bardağımız, yedinci bardağımız, sekiz, dokuz, onu da koyalım. Evet, onuncu bardağımızı da koyduktan sonra artık tahta kaşığımızı çıkartalım. Elimde yoğurmayacağım, makinede yoğurtacağım biliyorsunuz bir önceki videoda. Kendimi yormamam lazım. Grip gibi o virüsü atlattığımızı söylemiştim. Evet.
on birinci bardağı ekliyorum. on ikinci bardağı döküyorum. on üçüncü bardak. Evet, şimdi on dördüncü bardağı bu şekilde bolca tezgaha döküyorum unu. Çünkü hamurumuz bayağı ele yapışan bir hamur. Toparlayacağız. Biraz da tezgahın üzerinde yoğuracağız. Bu şekilde avucumuzun içiyle hamuru güzelce yoğuruyoruz. Mayalı hamurlar yoğrulmayı sever. Fazlalık unu alalım. Bunları sonra kullanacağız. Evet, bakın hamurun kıvamı bu şekilde. Çok hafif bir ele yapışan bir formda. Bu şekilde yoğura yoğura hamuru toparladım. Şöyle temiz bir kabın içerisine alacağım. Ve mayalanmayı bırakacağım. Ben görmüş olduğunuz gibi toplamda on üç bardak un kullandım. Artı bir de toparlamak için un kullandım. Yarım su bardağı kadar bile gitmedi onda da. Şimdi üzerini kapatacağım güzelce. Fırının içerisine koyacağım. Sıcak ortamda mayalansın. Fırın tabii ki çalışmıyor. Sadece kapalı küçük bir alan olduğu için mayalanması daha hızlı olacaktır. Bir saat mayalandıracağım.
İç malzemesi için, e, böreklerde ben ıspanak kullanacağım. Buzluktan ıspanak aldım. dört yüz gram kadar bu şekilde buzluk ıspanağı kullanıyorum. Tabii ki tazesi çok daha güzel olur bulabilirseniz. Ama ben, e, biz bunu da beğeniyoruz yani buzluktan olanını. E, bu şekilde, e, hamurum mayalanana kadar buzunun çözülmesini bekleyeceğim. E, eğer taze kullanırsanız da güzelce yıkayıp doğrarsınız. E, bir büyük baş soğan doğradım yemeklik ve iki yüz gram kadar da lor peynir ekledim. Bir miktar, e, tuz. Tuzu kendi damak zevkinize ka-, göre ekleyin. Ben bir tatlı kaşığına yakın ekledim. Ve biraz da sıvı yağ gezdiriyorum. Tabii ki zeytinyağı da gezdirseniz olur.
Ve güzelce karıştırıyorum. Pul, kırmızı biber vesaire eklemeler de yapabilirsiniz. E, bu çok lezzetli bir, e, harç oluyor. Varsa elinizde kaymak vesaire eklemeleri de yapabilirsiniz. Ben ıspanaklı börek yaparken, e, annem her zaman eklerdi. Ben de evde kaymak olursa mutlaka eklerim. Çok güzel lezzet veriyor. Sütün üzerinde olan kaymak var ya, o kaymak. Çok yakışır, varsa ekleyin. Güzelce karıştırdım ve kenara aldım. Böreği ıspanaklı yapacağım. Hamurum da bu çok güzel bir şekilde mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi. Hamur biraz ele yapışan bir formda olduğu için tezgaha bir miktar un ekledim. Ve tezgahın üzerine döküyorum. Güzelce hamuru şöyle bir toparlayacağım. Ee, dilediğiniz kadar börek, dilediğiniz kadar bazlama çıkartabilirsiniz. Ee, ben yarısını böreklik olarak bezelere böleceğim. Yarısını da bazlama olarak. Ee, görmüş olduğunuz gibi yani çok fazla hamur yoğurduk. Bunun sebebi de yani kalabalık bir ailede olduğumuz için değil. Ee, güzelce buzdolabı paketlerine koyup buzluğa kaldırmak için. Böreklik için mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlamanız yeterli. Ee, yapmış olduğunuz börekleri ve bazlamaları, e, bir günde tüketebileceğiniz kadar olanını işte buzdolabı paketlerine koyun, buzluğa kaldırın. Yiyeceğiniz zaman çıkartın. İnanın ilk günkü yapmış olduğunuz, e, tazelikte tüketeceksiniz. Sizler için de çok büyük bir kolaylık olacak. Mis gibi kendi yaptığınızı, e, kahvaltılarda, akşam yemeklerinde çıkarın çıkarın tüketin arkadaşlar. Bu şekilde tepsiye dizeceğim. Tepsinin tabanını unladım. E, böreklikleri bu şekilde tepsiye dizdim. E, şimdi bazlamalıkları da altı adet, e, portakaldan biraz daha büyük olacak şekilde bezeler yaptım ve unlanmış tepsiye onları da yerleştirdim. İlk başta böreklikleri yapacağım. Bazlamalık olanların üzerini örteceğim ve ikinci kez mayalanmaya bırakacağım. Çok daha güzel oluyor öyle. E, böreklik için bir miktar, e, tezgaha un alıyorum ve oklava yardımı ile açıyorum. Çok fazla ince açmanıza gerek yok. E, mayalı hamur zaten. E, çok lezzetli oluyor. Yumuşacık, pamuk gibi. E, ıspanak olmasa da olur. Sadece, e, işte peynir karışımı koyabilirsiniz. Peynirli, maydanozlu veya patates haşlarsınız. Güzel salçalı, soğanlı bir sos hazırlarsınız. Patatesli de yapabilirsiniz bu böreği. E, börek diyorum ama birçok yerde gözleme de denir. E, biz bu şekilde sık sık yaparız. Bunun içerisine tabii ki kıymalı harç, e, hazırlasanız da olur. Bu şekilde güzelce açıyorum. Bu arada, e, ocağa da ben iki adet tava koydum. Çünkü hızlı bir şekilde açacağız. Pişmeleri çok hızlı olmayacağı için orta ateşte pişireceğimiz için iki adet, e, tava kullanırsanız sizin için pratik olur. Hızlı hızlıca hemen pişirmiş olursunuz. İşiniz kısa sürer. Bu şekilde yarım, yarısını iç harcını dolduruyorum.
Ve yarım ay şeklinde kapatıyorum. Kenarları açılmasın diye şöyle parmaklarımla bastırıyorum ve tekrar kenarlarından şu şekilde geçiyorum. Evet, böreğimiz hazır. Eğer düzgün bir yuvarlak açamazsanız ay şeklinde kapattığınızda, e, çay bardağı tabağı var ya, onunla kenarlarını kesebilirsiniz düzgünce. Ama önemli değil, bakın çok güzel bir şekilde yaptık. Isınmış olan tavaya yerleştiriyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum hızlıca. Bu şekilde güzelce kapattım. İki tane tavaya yerleştirdim. Altlarını da orta ateşe getirdim. Bir yandan yaptım, bir yandan da pişirdim. Ee, pişen yüzlerini ben, e, sıvı yağ ile yağladım. Tabii ki zeytinyağı ile de yağlayabilirsiniz. Hem daha güzel kızaracaktır, hem daha güzel görünüyor. Bu şekilde. İlk pişenler böyle görüntüsü çok şey olmadı. Ee, ama sonrakilerde böyle, e, ilerledikçe çok daha güzel pişmeye başladılar. Böyle hafif böyle kızardıkça döndürdüm, e, yağladım. Tekrar, e, biraz daha kızarmaya bıraktım. Yağlı bir şekilde çok daha güzel kızarıyorlar. Fırça yardımıyla sürmelisiniz. Bunları, bu tavayı ben börek bazlama tavası olarak kullanıyorum. E, bu tarz şeyler pişirdiğinizde ve lahmacun tavası olarak kullanıyorum. E, çok fazla deforme oluyor. O yüzden, e, far-, e, sonradan hani farklı yeni tavaları kullanmak istemiyorum. Bu tarz tariflerde bunları kullanıyorum. Evet, bu şekilde pişirdim. Bu ilk, e, tavaya koyduğum fazla kabardı. O yüzden şu tabanı güzel kızarma, yani hiç pişmemişti. Bu şekilde pişmeyenleri bu şekilde hemen şöyle otuz saniye kadar tutmanız yeterli. Çok güzel bir şekilde o kısmı da pişiyor. Ve servis tabağına alıyorum. Bakın göstereyim. Çok güzel bir şekilde kızardı tabanı da.
Elektrikli saclar oluyor. Aslında onlar olsa, e, daha fazla üzerine börek alacağı için, e, daha çabuk ve hızlı bir şekilde pişirilebilir. Onlar çok daha güzel pişiriyor. Hepsini, bütün börekleri bu şekilde pişireceğim. Şimdi bazlamaları göstermek istiyorum. Bakın bazlamalar ikinci kez mayalandı. Çok güzel pufur pufur görünüyor. Bu ikinci mayalanma bazlama için gerçekten önemli. Ee, bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Tezgaha bir miktar un aldım ve elimle açıyorum. Bakın fosur fosur zaten hamur, görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Elimle şöyle bir açıyorum. Açabildiğim kadar. Çok fazla inceltmiyorum. Kalın da bırakmıyorum. Zaten mayalı bir hamur olduğu için kabararak çok güzel bir şekilde pişiyor. Fazla kalın olmasına gerek yok. Elimle de şöyle bir üzerinden geçiyorum. Hiç oklava veya merdane kullanmanıza gerek yok. Ee, bunları nasıl yapacağım? Ee, bir sofra bezinin arasına yapmış olduklarımı koydum. Ondan sonra üzerini kapatıyorum. Bütün hepsi bitene kadar. Ondan sonra, e, ısınmış olan tavaya ilk yapmış olduğum bazlamaları koyacağım. E, ekstradan bir sofra bezinin üzerinden de şöyle bir üç beş dakika mayalanmış oluyor. O da çok güzel, e, kızararak pişmesine sebep oluyor. Evet, bu şekilde koydum, koyup üzerini kapatmıştım. Ee, ısınmış olan tavaya bazlamaları alıyorum. Yine arkalı önlü bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Her otuz saniyede bir çevirirseniz, e, ben bu sefer çok fazla şey yapmadım. Kabararak, e, böyle şişerek, balon gibi şişerek, e, pişer. Eğer o şekilde pişirmek istiyorsanız püf noktası her otuz saniyede bir çevirmeniz. Bakın bunu her otuz saniyede bir çevirmiştim. Bu şekilde kabararak pişti. Bazlamaları da bu şekilde pişirdim. Şimdi sizlere börekleri ve bazlamaları, e, ayrıntılı bir şekilde yumuşaklığını göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldular. E, görmüş olduğunuz gibi zahmetsiz ama çok lezzetli bir tariftir. Çok az malzemeli görmüş olduğunuz gibi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yapın yapın, buzluğunuza atın. Acil durumlarda çıkartın, tüketin. Umarım, e, sizler de dener ve beğenirsiniz.
Sizlere içini, yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Son kez.
Öncelikle böreğimi göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık, İnanın çok lezzetliydi. Bu iç harç da çok lezzetliydi. Dediğim gibi elinizde ne varsa iç harcı olarak o şekilde kullanabilirsiniz. Bir tane daha göstermek istiyorum. Hemen soğuklarından. Tabii ki soğuk değil, sadece birazcık ılımıştı. Sıcak sıcak. Bazlamanın da içerisini göstermek istiyorum. Çok güzel. Hem çok yumuşak pamuk gibi bakın. Hem de böyle içi boş. İstediğinizi koyun, ikram edin. Gerçekten muhteşem. Ee, bu tarz ekmekler yaptıktan sonra insanın inanın dışarıdan ekmek alası gelmiyor. Ee, umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.